Münasip bir vaktinizde sizi başlardan da ağırlamak isterim şehzadem.
Bir mesele mi var?
Mevcut vaziyeti istişare ederiz. Paşanın kibrinden geçilmiyor. Dikkatli olmak lazım.
İçin rahat olsun paşam. Onun saltanatı uzun sürmeyecek.
Bismillah. Allah Allah. Hü. Yolum yolunuz. Kolum kolunuz. Dolum dolunuz. Dinim dininiz. Başım,
Yolunuzda.
başım yolunuzda. Canım uğrunuzda.
Malım.
Malım törenizde kurban. Dilim tercüman, erenlerden ferman. Tuz, su, ekmek gördüm. Yoldan ayrılırsam
Tuttuğunuz kılıç, boynuma doğrak, mürdüm.
Tuttuğunuz kılıç, boynuma doğrak, mürdüm.
Gerçekler demine, pir gayretine, ya Ali, hü!
Gerçekler demine, pir gayretine. Ya Ali!
Ey Muaviye ümmeti! Ey düşmanı Muhammed'i! Siz küfrani, biz şükrani. Siz bir taraf, biz bir taraf.
Kök kirsun, kızıl çıksın.
Kendi kılıcımla doğranayım. Yer gibi kertileyim. Toprak gibi savrulayım.
Konya'dan her daim iyi haberler alıyorum şehzadem. Başarılarınız takdire şayan.
Herkes senin gibi düşünmüyor Rüstem Paşa.
Elbette başarılı olacaksın Selim. Diğer kardeşlerim gibi seninle de iftihar ediyorum.
Şehzadem, epeydir sizinle de görüşemedik. Bilahare Amasya'daki vaziyet ve Şark Serhat hakkında konuşmak isterim.
Sana malumat mı vereceğim?
Haşa. Belki yardımcı olabileceğim bir husus.
Yardımım değil Rüstem. Ancak hizmetin olur. Unutma ki vezir-i azam olman aramızdaki mevcut vaziyetin değişeceği manasına gelmez.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, müsaadenizle.
Rüstem Paşa, sen de kal.
Huzurumuz ve afiyetimiz daim olsun.
Hünkârım, Rabbime şükürler olsun ki şehzadelerimiz sağ salim geldiler.
Öyle. Hepsi buradayken birlikte avada çıkarız.
İyi düşündünüz hünkârım. Ne zamandır birlikte ava çıkmıyorduk.
Cuma selamlığına katılmalarında da fayda var hünkârım. Zira halk şehzadelerimizi bağırlarına basmak ister. Bilhassa da Şehzade Mustafa Hazretlerini. Yeniçerilerin alakaları malum. Öyle ki kendilerini karşılamak için ocaktan binlerce asker çıkmış.
Ne karşılaması Rüstem? Kim karşılamış?
Ali Ağa, emrindeki askerlerle hürmetlerini sunmak istemiş şehzademize. Binlerce askerle karşılamış Üsküdar'da. Ne âlâ. Rabbim her şehzademize bu sevgiyi nasip etsin.
Mustafa.
Doğrudur hünkârım. Lakin böyle bir karşılamadan haberim yoktu.
Bizi kimse karşılamadı.
En büyük şehzade olarak bizlerden bir farkı olacak elbet. Öyle değil mi hünkârım?
Yemeğinizi yiyin.
Bu Yeniçeri hadisesine rağmen hünkârımız tavsiyelerimi hayli sıcak karşıladılar şehzadem. Kanımca taht sancağı için sizi düşünüyorlar. Vaka aklın yolu birdir derler.
Ne malum beni seçeceği.
Şehzade Selim zinhar olmaz. Gücenmeyin lakin Konya'da neler yaptığı malum. Zevk-ü sefa içindeler. Taht sancağını idare edecek iradeye sahip değiller maalesef. Şehzade Bayezid'i severim. Deli fişek, yürekli delikanlıdır. Lakin toy, tecrübesiz. Şehzademiz Cihangir'in vaziyeti ise herkesin malumu.
Benim talihsiz kardeşim. Atlas misali dünyayı sırtında taşıyor.
Öyle, öyle. Bu yüzden hiçbir vakit tahta çıkamaz. Lakin zekasıyla ve kabiliyetleriyle her daim yanınızda olacaktır.
Belki de en büyük hürriyet budur Kapudan Paşa. Bu zalim ve kanlı oyunların içinde asla yer almayacak.
Şehzadem, artık gitmemiz lazım.
Acelenle Taşlıcalı.
Bir an evvel saraya dönmemiz lazım Paşa Hazretleri. Malumunuz payitaht emin ellerde değil.
Haklısın. Tedbirli olmakta fayda var. Ali Ağa'yı da ikaz ettiğin iyi olmuş. Öyle kafalarına göre iş yapamazlar. Dua edelim de hünkârımız bu meselenin üzerine gitmesin.
Bir an evvel şehzademi kucağıma almak istiyorum Mustafa.
İnşallah. Sıhhatle selametle de olsun da.
Hislerim kuvvetlidir bilirsin. Senin gibi kudretli yiğit bir şehzadem olacak. Rabbim ona senin gözlerini kalbini ihsan etsin. Seni kaybetmekten öyle korkuyorum ki.
Böyle bir şey asla olmayacak. Gel. Validem. Hayırdır gece vakti?
Sabahı bekleyemedim aslanım. Bugün torunumla hünkârımızı ziyarete gittik. Bir vesileyle senin tekrar Manisa sancağını geçmenin münasip olduğunu söyledim.
Buna ne lüzum vardı validem?
Merak etme aslanım. Hünkârımız beni çok müsbet karşıladı. Görürsün bak Mustafa. Manisa'ya tekrar sen geçeceksin.
Gel.
Şehzadem, sultanım, hünkârımız sizi görmek istiyorlar.
Gel.
Hünkârım.
Seni dinliyorum.
Zannediyorum askerin beni karşılaması hakkında bir izahat bekliyorsunuz. Daha evvel de söylediğim gibi bundan haberim yoktu.
Lakin iskeleye kadar sana eşlik edeceklerinden haberin vardı, öyle değil mi?
Siz yüce padişahımızın evladına karşı olan bu sevgi ve hürmete aynı şekilde karşılık vermem icap ederdi. Bilmeden bir kusur işlediysem bağışlayın.
Sana olan bu sevgi beni ziyadesiyle memnun ediyor. Lakin bir yandan da düşündükçe içimi bir keder kaplıyor. Zira bazı sevgiler vardır ki hayli güçlüdürler. Dizginleri olmayan vahşi bir at misali coşkundurlar. Onların sırtına bir defa binersen asla inemezsin. Onlara asla hükmedemezsin. Onlar seni istediği yere götürür ve istediği yerde sırtlarından atarlar.
Benim için yeryüzündeki en kuvvetli, en güçlü sevgi sizin sevginizdir hünkârım.
Benim için de öyle Mustafa'm. Benim için de.
Sultanım,
Şehzadem. Uzun zaman oldu öyle değil mi? En son Mehmet'imin cenazesinde karşılaşmıştık.
mekanı cennet olsun.
Amin. Tek tesellim babasının gönlündeki tahta defnedilmiş olması.
Siz bir evlat kaybettiniz. Ben de kardeşimi. Eğer acıysa en az sizin kadar canım yandı.
Bu yüzden mi Manisa'ya gitmek için çırpınıyorsunuz şehzadem? Mehmet'imin kanının döküldüğü sarayda mı arıyorsunuz teselliyi?
Kalleşçe oyunlarla beni Manisa'dan sürgün edenler düşünsün bunu. Belki de Rabbim bu yüzden cezalandırdı sizi. Masum kardeşimi elinizden alarak.
Eden kendisine edermiş Mustafa. Yapan bulur ve çekermiş. Unutma ki kazanmak koca bir ömür ister. Kaybetmek içinse anlık bir gaflet yeter.
Sen nasılsın Hoca Çelebi? Hayli vakit oldu görüşmeyeli.
Hamdolsun hünkârım. Gerçi Şeyhülislam Efendi ile aramızda bazı sıkıntılar mevcut hünkârım. Bilahare gelip arz etmek isterim.
Elbette. Malumun olduğu üzere şehzadelerimin hepsini payitahta çağırdım. Hepsi burada.
Anlaşılan gene uykularınızı kaçıracak bir kararın arifesindesiniz hünkârım. Sancak meselesi öyle mi?
Ben bir karar verdim Hoca Çelebi vermesine de. Beni asıl düşündüren bundan sonrası. Sence evlatlarım hazır mı böyle bir karara? Sence Osmanlı hazır mı? Dostum, düşmanım hazır mı?
Hazır olmasalar ne fayda hünkârım? Sizin yüce iradeniz karşısında dağ olsa yıkılır gider, rüzgar olsa diner, derya olsa kurur gider. Bu tahtı rahmetli şehzademizin sandukası üzerine koydukları vakit çok düşündüm. Hünkârımız neden böyle bir emir verdi dedim. Görülmüş şey değil. Neden?
Bir cevap bulabildin mi?
Bazı suallerin birden fazla cevabı vardır hünkârım ki her biri ayrı bir can yakar. Gönlünüzdeki taht namzeti şehzade solup gitti diye mi emrettiniz? Yoksa gönlünüzdeki asıl taht namzetine bir ders vermek miydi maksat?
Ona ölümü hatırlatmak mıydı? Tahta giden yolda her daim ölüm vardır demek miydi?
Ben Süleyman. on altı yaşında veliaht şehzade ilan olunan Manisa Sancak Bey. Babam Yavuz Sultan Selim Han iktidara yürürken kıydığı kardeşleri, kırdığı babası Sultan Bayezid Han'dan bir ovada kazandı tahtı. İşte o gün savaşla, kanla yazılan bu iktidarda aldım babamdan ahı. Bu yüzden şiir oldu sığınağım. Buldum Muhibbi mahlasını. Muhibbi der ki, bütün hallerini şiirinde açıkla. Olur da sana yardım ulaşır. Ey gönül, söylersen sırrın elbette yayılır. Ağzına sessizlik mührü vursan iyi değil mi? Ben Süleyman, şükrediyorum Rabbime. Bir şehzade daha olsa biz de tutuşacaktık kardeş kavgasına. Ben yine de girmezdim kardeşimle savaşa. Uzak dururdum. Varsın korkak desinler. Validemin gözünde arardım cevabı. İstemem. Tüm Osmanlı mülkü ona kalsın. Ben razıyım. Üstüme kardeş kanı sıçramasın. Ya kendi evlatlarım? Onlar da benim gibi razı gelirler mi uzak durmaya? Kardeş kanı dökmektense her şeyi bırakıp giderler mi? Nedir onları bekleyen akıbet? Kardeş kavgası mı? Bitirebilir misin bu kavgayı Süleyman? Gücün kafi midir? Dağları yıkıp geçen, deryaları kurutan, düşmanlarını kahreden iktidarın buna mani olabilir mi? Verdiğin, vereceğin tüm kararlar durdurabilir mi bu akan kanı? Yoksa bizatihi sebebi mi olur?
Sultanım, sultanım, şehzadelerimiz divana çağrılmış hünkârımızın emriyle.
Anlaşılan karar ilan edilecek.
Mustafa, Selim, Bayezid ve Cihangir. Sultan Süleyman'ın dört aslanı. Evlatlar babalarının yansımasıdır derler. Mustafa sarsılmaz adaleti ve vicdanıyla benzer. Selim ise sanatı ve ince zevkleriyle. Bayezid ele avuca sığmaz cengaverliğiyle benzer. Cihangir ise zekası, ilmi ve irfanıyla. Her evlat bir iz taşır babasından. İyi ya da kötü. Bir iz. Her ne kadar birlikte büyüseler de çıktıkları bu taht yolunda hepsi yalnız. Ne yazık ki içlerinden sadece biri tahta çıkacak. Ve ilk iş kardeşlerinin katline ferman verecek. Tabii eğer hala yaşıyorlarsa. Ben İbrahim, hünkârının derin gözlerinde her gün kendi cenazesini seyreden yalnız ben miyim? Sultanının derin gözlerine baktıkça ölüme koşarak giden bir tek ben miyim? Serin uykular sadece bana mı haram edilecek? Yoksa bu taht oyunları daha nice kurbanlar mı verecek?
Yedi iklimin sultanı, Yüce Padişahımız Sultan Süleyman Han Hazretleri, Saruhan Sancak Beyliği'ne Şehzademiz Selim Hazretlerini tayin ettiler. Yüce Padişahımız verdiği bu kararla Şehzademiz Selim Hazretlerini veliaht ilan ettiler. Hayırlara, hayırlara vesile olsun.
Sence hangi evladımı taht sancağına göndermeliyim Hürrem? Hangi şehzademi?
En doğrusunu sen bilirsin Süleyman. Lakin benim gönlümden geçen Şehzadem Selim'dir.
Demek Selim. Benim gönlümden geçense bu gördüğün mühürlü kutunun içindeki kararda yazılı Hürrem. Sen de herkesle birlikte öğrenirsin elbet.
Siz gönlünüzü ferah tutun şehzadem. Her işte bir hayır vardır.
Nerede bu işin hayrı Kapudan Paşa? Hünkârımızın cennetinden bir kez daha kovuldum.
Madem öyle şehzadem, o vakit siz de kendi cennetinizi kurun.